En büyük Bodrum.
Nilüfer Kadın Korosu olarak Bodrum'da uluslararası düzenlenen Hıdırellez Şenliği'ne katılmaktan, davet almaktan çok büyük mutluluk ve onur duyduk. Bugün Dünya Kadınları kostümüyle kortej yürüyüşüne katılacağız. Bu akşam saat 20'de Giritli Teyze plajında nostaljik poplarla seyircilerimizle buluşacağız. Yarın saat 18'de roman şarkılarımızı söyleyeceğiz. Farklı kostümlerle. Buradan bütün Bodrumluları, Bodrum'a gelen herkesi bekliyoruz. Çok keyifli konser olacaktır. Bu güzel şenliğin Bodrum'a, Türkiye'ye kutlu olsun, hayırlı olsun diyorum.
O yarimin kaşları, bir omuza, bir omuza saçları, bir omuza, bir omuza saçları, al beni esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. Al beni esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök inlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Merhaba, bugün çok güzel bir güne uyandık. Baharı karşılıyoruz Mayıs'ın girmesiyle beraber. Etkinlikte arkadaşlarımız çok güzel şeyler yapmışlar. Bugün siz de görüyorsunuz, cıvıl cıvıl herkes güne ışığına çıkmış gibi yüzleri gülüyor. Kumbahçe mahallemizde Giritli teyzemizin orada bugün Hıdırellez şenliklerimiz var. 3 gün sürecek, 3, 4, 5 Mayıs'ta. Bütün STK'lar ve derneklerimizle beraber yapıyoruz. Çok güzel bir çalışma olmuş. Ben Bodrum Belediye Başkanımız Tamer Başkan adına hepsine teşekkür ediyorum, emeğini geçenlere. Çok teşekkürler. İyi eğlenceler diliyorum.
Merhabalar. <laughs> Bodrum'da Uluslararası Hıdırellez Şenliği'ni yapıyoruz. UNESCO destekli ilk etkinliğimiz. Bodrum Kent Konseyi Etkinlik ve Çalışma Grubu olarak yapıyoruz. 9 derneğiz ve bir sürü paydaşlarımız ve destekçilerimiz var. Makedonya'mız geldi. Bursa Nilüfer Kadın Koromuz geldi. Moğolistan'ımız var. Son dakika sürpriz Gemlik Belediyesi Körfez Halk Bandosu geldi. Halk var. Hep birlikte 3 gün boyunca Hıdırellez Şenliği'ni kutlayacağız. Ritüellerimiz olacak, yarışmalarımız. Ve bu Hıdırellez'de engel yok, birlik var dedik. Bodrum'daki Yaş Uygulama Özel Çocuklar Okulu ve Ortakent'teki Özel Çocuklar Yaşam Merkezi için biz bunu gerçekleştirdik. O çocuklarımız bizim özellerimiz. Onlar için birlik olalım dedik ve Hızır ve İlyas'ın birleşmesi gibi Bodrum'da birleşelim dedik. Gün baharı getirdik. <laughs>
Bolluk, bereketlik, sevgi, barış, kardeşlik adına baharın müjdecisi ve yazın ilk günlerinin müjdecisi olan Hıdrellez Şenliğimizi bu alanda, bu renkli, rengarenk etkinliğe, kortejimize de herkesi bekliyoruz. Bu bir hikayedir, bu mitolojik bir hikayedir ama geleneğimizdir binlerce yıldır devam eden. Neden dualar? Çünkü dualar paylaştıkça çoğalır. Dostluk, kardeşlik, sevgi, barış olsun istiyoruz. Bereketi ve bolluğu sembolize eden Hıdrellez yeni başlangıçlara, güzel başlangıçlara vesile olsun istiyoruz. Niyetlerimiz birlikte yükselsin, kabul olsun ve Hıdrellez tam da böyle bir bereket zamanı, herkesin dileği ve duası an itibariyle Hıdrellez'in start vereceğimiz bu seremonisinde diliyoruz ki kabul olsun. Gösterisini başlattı Gemlik Belediyemiz. Bodrum Uluslararası Hıdrellez Şenliği. Kortejimiz Hızır ve İlyas'ın buluşmasının ardından bu buluşmayı bu yıl Uluslararası Hıdrellez Şenliği'ne Bodrum'da buluşmayı bu Altında bu buluşmada dualar ve dilekler, niyetler.
Hızır ve İlyas. Hızır toprağı temsil ediyor. İlyas denizi temsil ediyor. Denizle ve toprağın buluşması şifa getiriyor.
Tüm doğa yeşilleniyor, bahar geliyor demektir. Dilekler tutulsun, dualar edilsin, niyetler yapılsın. Ruhumuzu hafifleten, bedenimizi sağlıkla donatan, ömrümüzü sevgi, huzur ve bereketle süsleyen nasipler ihsan eyle diyoruz. Amin dilekleriyle. Kapalı kapıları hayra aç. Gönlümüzü ışıkla, evimizi bollukla, yolumuzu kolaylıkla doldur. Bizi, sevdiklerimizi ve tüm insanlığı ama tüm insanlığı korunmuş ve aydınlık yollarda yürüt. Kalbimizde tuttuğumuz her temiz niyeti ilahi zamanında ve en hayırlı haliyle kabul eyle diyoruz. İyiliği çoğaltalım, kötülükleri savuralım. Yüce Yaradan rahmetini üzerimizden eksik etme. Sen dileklerimizi bizden daha iyi bilirsin, hepimizin gönlünden geçenleri. Biz razıyız senin en güzel yazgına. Şükürle, sevgiyle ve teslimiyetle Hıdrellezimiz kutlu olsun diyoruz.
Bahar umut demek, bereket demek. Herkese, bütün bileşenlere, Bodrum Kent Konseyi Etkinlik Çalışma Grubu'nda bu etkinliği, bu şenliği düzenleyen, emek veren tüm arkadaşlarıma, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne, Kaymakamımıza, Bodrum Belediyesi'ne, herkese çok teşekkür ediyoruz. Misafirlerimize de, şehir dışından gelen misafirlerimize de aynı şekilde hoş geldiniz ve sevgiyle kalın diyoruz. Çok sağ olun.
Merhaba herkese, Cevat Şakir'in dediği gibi gerçekten buradan çok güzel görünüyorsunuz. Bugün çok güzel bir etkinlik oluyor. Sabahleyin erken saatlerde dışarıdan misafirlerimizle beraber çok güzel bir kortej oluşturduk. Bu kortejle birlikte buralara kadar yürüdük. Gerçekten çok güzeldi. Etkileşim de çok güzeldi. Herkesin emeğine sağlık diyorum. Bodrum Belediye Başkanımız Tamer Mandalci maalesef yoğun program dolayısıyla aramızda olamadı. Ama size sevgi ve saygılarını iletmemi istedi. İdiles'te bütün sevgi dolu her dileklerinizin yerine gelme dileğini iletti bana. Ben de aynı dileklerle emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sevgili kaymakamım, eşi Yasemin Hanımlar da buradalar. Gerçekten katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Bizi burada toplayan derneğimize, belediyemize çok teşekkür ediyorum. Katılımcılara geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Dostluğun, barışın, Bereketin başlangıcı olan Hıdrellez'de küskünler barışır, dargınlar bir araya gelir, bereket için dua ederler. Kırlara çıkma günü. Bugün bereket günü. Ne kadar çok gezersek, kırlara çıkarsak, ne kadar çok temiz olursak, kendimizi, ruhumuzu temiz tutarsak, Hızır'ın uğrayacağına inanılır biliyorsunuz. O yüzden dedikodudan uzak, her türlü kötülükten uzak bir güzel toplum ortaya çıkar umuyorum bugün için. Hızır, bütün mihmanların, misafirlerin koruyucusudur aynı zamanda. O yüzden Bodrum'umuz, Muğla'mız, umarım Hızır bize çok fazla misafir gönderir. Bereketli olur. Bir kamçıyla geldim. Umarım bütün kötülükleri yok eder, bereketleri getirir diyorum.
Birazdan Hıdrellez ateşimizi yakacağız ve o ateş alevlenirken niyetlerimizi yapacağız. Dikkat edin ama, tamam mı? Yüce Yaradan'dan diliyoruz ki Türkiye'mizde, tüm dünyada sevgi olsun, barış olsun, dostluk olsun, kardeşlik olsun, bolluk ve bereket diliyoruz. Herkese şifa diliyoruz. Alkışlarla Hıdrelleziniz kutlu olsun diyoruz.
Sağlık, mutluluk, huzur.
Evet. Evet. Bir daha. Evet.
Hıdrellez'de engel yok.
Hıdrellez'de engel yoktur diyoruz. Hıdrellez'de engel yoktur, birlik var diyoruz. Ve sırasıyla da
Bodrum Belediye'mizin Hıdırellez şenliklerine vermiş olduğu destekten dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Adıyaman, meşhur Adıyaman çiğ köftesi olarak da burada olmaktan memnunuz. Ve satışlarımızın çok iyi olduğunu ve bu tür etkinliklerin halklar arasında kaynaştırmayı sağladığı için çok teşekkür ediyorum.
Geçiyor. Çok heyecanlıyız geldiğimiz için. Adana'dan geldik biz de buraya. Adana'dan katılıyoruz. Muhteşem geçiyor. Beklentimizin üstünde. İyi ki her şey çok güzel, muazzam. Adana geldi, bahar geldi.
Bodrum Hıdrellez Şenliği'nde bulunuyoruz. Biz Gaziantep'ten geliyoruz. Bugün ilk gün olmasına rağmen kalabalık çok güzel. Tüm Bodrumluları Hıdrellez Şenliği'ne bekliyoruz efendim.
Alkışlarla tempoyla eşlik lütfen Bodrum. İşte bizim kültürümüzden Makedonya, dost, kardeş ülke Bodrum'da.
Alkışlar Makedonya için.
Adamandan aman of, tabancası belinde. Benim de yarim cümlede alem dilinde.